Arkadaşlar bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın. Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz. Seni bir gün motordan indirip kucakta gezdirecekler, az kaldı.
üç x alırım bu arada.
Aşiret fetişine hazır ol.
üç x ve iki
Abi ben kötü bir şey demedim yan bakan abimlere, gözünü seveyim. Aa. Oğlum ne yapayım lan, yurt dışına falan mı taşınayım? Elif ne yapayım burada? Twerk mi yapayım sen geldin diye? Intro mu gireyim, ne yapayım Allah Allah. Zaten moralim moralim bozuk zamanı denk geliyorsun. Ben ne yapayım? Pancar lütfen konuşacağın zaman açsana sesi.
Oğlum.
Bizim lan oyunu okuyoruz ya.
Araba gidiyor. Yapışacağım kanka sizde.
Tam önümüzden.
Yapış yapış yapış.
Vallahi oyunu okuyorsun ha.
Çık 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 çık, bundan sonrası bende, çık.
Bak lan lan, lan. Bak bir, galiba bir tık sıçtık kanka.
Bana niye finish atarsınız ki? Emrah yıllık milli piyangosunu vuruyor gidiyor hep bu aylarda. Hayır anlamıyorum ki. Lan! Şşt! Hey bitches! Where are you going? My friend! Hey! No no, I can't give a custom. Can you... Ya uykum geldi birader. İyi izleyin arkadaşlar. Ne bekliyordunuz ki zaten? Oğlum bak şu aparat sürekli dönüp dönüp.
يلا
Arabic yallah lobby yallah noob.
Ben aldım sanırım.
Yallah noob yallah.
يلا كفو جي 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 جي
Yeah, you are G G going to lobby. Please going to lobby Arabic.
كفو كفو
Oğlum çok kötü oynadım lan bu adamlara karşı.
حبيبي حبيبي تركي حبيبي تركي
Yallah habibi yallah. Yes, I love you my friend.
Şey olmaz kanka.
Good game.
حبيبي حبيبي تركي.
Come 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 Arabic. Gel piş, piş, piş. Arabic. Can you speaking me? Yes.
No, no, no.
No, yes yes Arabic. Turkish Pro Arabic noob.
Yes.
Yes.
أعطيني.
Turkish Pro Arabic noob.
اعطيني إياها، اعطيني إياها،
Okay. Turkish Pro Arabic noob.
اعطيني إياها.
Speak.
Arabic Arabic.
Yanımda ya. Siz bot vurun orada.
Hmm, silah yok lan.
O benim yanıma atladı beyefendi.
Sana mı atladı?
Evet.
Kaç Elif kaç. Elif kaç.
Kaçamam yavrum. Yan evimde.
Noob yallah.
Arabic.
اه Turkish قذر.
Yalla lobby, yalla noob.
Aha, hacker diyor sana Fatih. Hacker diyor.
I yes right my friend. I'm hacker hacker. But are you going to lobby?
أدري أدري.
Yalla lobby, yalla noob.
Yes yes. What it's hacker?
Sharpshooter, şapur şupur. I can fucking şapur şupur.
Sharpshooter.
Eh, şapur şupur bro. Sharpshooter. No. Duyuyor mu beni Büşra? Kız villa villa. Villa gel villa. Duyuyor mu beni? Villa villa ha aynen aynen. Ben ben villa gel. Tatmok'ta keresilerin arasına attı mı kız? Selam aleyküm. Makarabat tayyare. Turkey noob Turkey yallah villa yallah habibi yallah. Sen Fatih mi olacaksın?
Bir dakika susun bir dakika. Arkadaş kaldırsın bize.
Hayır öldüreceğiniz ama.
Arkadaş mı? Öldürürüz öldürürüz öyle bir şey yok. Nerede arkadaşın gelsin kapışalım.
Tavatı.
Yok öyle bir şey yok. <laughs> Öldürürüz diyor bir de ya.
Tava mı? Al tava atayım ben sana.
Yok kabul etmiyorum. Sen bizi öldür de onları bırak sen.
Ay.
Aa Şeyma öldü.
Öldürdü gerçekten bir de ya.
Dörtümden
Sen beni tavayı öldüremezsin.
Oo,
ben de inşallah küfür
Oo
oo bu ne lan?
etmez.
Elif.
V S S V S, V S
Aa.
Dur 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 onu tavalayacağım ben.
S atıyor.
Nerede o ponçik gördüm. Ben de o.
Bak önünde bidon arkasında kanka.
Kanka böyle bir V S satış görmedim ben. Vurun onu ha.
Sürünül sürünül.
Çekiyorlar.
Solucana bak ya. Kanka gelin onu tavalayak diyeceğim. Ponçiğe bak
Ne
Ya riske
sen ya.
ne Elif Şeyma.
atmaya gerek yok kanka. Alan geliyor çünkü.
Tava atacaklardı Elif'e.
O tavayı hak etti. Ben, ben gidiyorum tava atıyorum ona.
Ondan düştü Fatih.
Ben bitirmedim ki. İki tane sıkıp bırakacaktım. V S S'in mermileri sonradan geliyor ya.
Aynen.
Niye öyle diyorsun oğlum? Al, yapam.
Ya oğlum boş yapmayın bana ya. Bana boş yapmayın ya. Altı K D senin neyineymiş.
Lan şuradan çıkacaksın.
Bana bak.
Buradan.
Sen beni sinirlendireceksin herhalde ya.
Gel gel buradan buradan. Bak Elif.
Çıkamıyorum. Gel.
Bak kör olsam çıkarım bak.
Geliyorum ya.
<laughs>
Beni attın sahillere.
Çıktın mı kanka? Çıktın mı?
Çıktım.
Çıktın mı?
Çok iyi. Gözün kapalı mıydı yoksa?
Bir dakika dur.
<laughs> Ama u- ucuna kadar geldin.
Oğlum çıkmıştım ben oradan.
İyi geldin.
Yolu unuttum herif yüzünden.
Gözlerin kapalı mı şu an?
Yok ya az önce çıkmıştım da şuradan. Yürü herif yürü. Uzatılmış verin bana, ek, dip tutamak verin, bir şey verin abi.
Hiçbir şey yok.
Kanka uzatma. A K'nin uzatmasını attım sana. Şurada lan.
Sağ taraf.
Hadi gidelim, kız gibi loot yaptık. Ayıp değil mi vesaire vesaire der.
Vallahi ama şimdi komik bir şey var. Abi hani şöyle var ya, Cihan abinin hani iki milyon abonesi değil de iki yüz bin abonesi olsa diyeceğim ki benden prim kasmaya çalışıyor. Oğlum bildiğin bu böyle primlik video. Hani senin benden gelecek prime de ihtiyacın yok. Bunu ne diye böyle paylaşırsın ki? Bunun sebebi de şu. Yani hani diyorum ya, biz adama iki yıldır hep sallıyoruz, giydiriyoruz ya, bu sefer de o bize salladı, anladınız mı arkadaşlar? Muhabbet bundan ibaret. Zaten biz orada random takımda girmişiz. Neyse abi, Cihan abiye teşekkür ediyoruz. Bize güzel bir ekmek verdi ya. <laughs> Yani bana olabileceği en büyük desteği şu videoyu paylaşarak oldu. Başka da bir şey demiyorum. Ama hani şey olsa ya bir tane bir video çekerim size. Güzel bir en iyi vuruşlar videosunu hazırlayacağım yarın. İzlediğiniz için teşekkür ederim hepinize. Yarınki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Arkadaşlar. Fake atacağım.
<laughs> Bekle onlar da atlasın kanka. Bir tane daha atladı, bir tane daha atladı Fatih.
لكم يجي يطيح علي وأنا كل لاعب هيك. يجي يلا.
Ara, Arabik yallah arkadaşlar, bir beğeni tuşuna basmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı, sağda, solda, şurada, yukarıda, orada, burada, şurada çıkan bütün e, kartları tıklamayı unutmayın.
Ben aldım.
Seviyorum sizleri, bana like atın, ben de para kazanayım. Hadi bay bay, görüşürüz.